Tabi parayı pulu siz e, kendi şeytanlarınız altında toplarsanız, emrinde toplarsanız nasıl, ne olacak demektir? Yani parayı kendi adamlarınızla toplarsanız zekat müessesesi işler mi?
Hayır.
Şeytan zekat mı verecek lan? <laughs> Ne diyor? Mantıklı geliyor mu zaten? Allah Resulü Allah Zülcelal ne yapmıştı hatırlayın? Ayet-i şeriflerinde bazı şeyleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine özel bir şey vardır. Ee, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir aylık mesafede düşmanı korkardı. Bir aylık mesafeden. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buraya gelecek de hani bizi e, öldürecek, kıyacak diye bir aylık mesafeden kurtar, korkardı. Başka hiçbir peygambere verilmemiş şeylerden birisidir bu. Baz, bazen bu vesileyle adamlar ganimeti, malı, mülkü de bırakır kaçarlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri oraya gideceği vakit. Giriyorsun, adamlar her şeyi bırakmış kaçmış. Böyle olurdu yani. Ganimet mallarını savaşmadan aldıkları da olurdu. Allah Resulü, Allah Zülcelal bu malları fakirin fukaranın arasında dağıtılmasını emrederdi. Emretti zaten ayet-i şerifte. E, Keyla yekûne düyleten e, beynel aniyâi minküm, işte bu mallar fakirin fukara dağıtıyordu. Allah Zülcelal sebebini de haber veriyor. Yani zenginlerin arasında dolaşan bir meta olmasın diye böyle yapıyor. Bir de zekat müessesesi işliyor tabii o zaman. Haliyle anlıyorsunuz değil mi? Bir toplumda zengin, fakirlerin yüzü gülüyorsa o toplum düzgün bir toplum demektir. Ama bizim son dönemde bir bakın bakayım. Hatta dayının birinin şeyi vardı böyle. Sosyal mecralarda da bir popüler olmuştu. Ee, <clears throat> şeyci dayı, taksici dayı. Fakirin yüzü gülür mü oğlum diyor. Garibanın yüzü gülür mü? Adam ağlayacak, bizimkiler çocuklar komik bir şey çektiğini zannediyor. Garibanın yüzü gülür mü diyor. Hakikaten öyledir. Fakir bu duruma düştü. Yani e, top, fakir bu durumdaysa toplumda türlü huzursuzluklar çıkacak demektir. Hırsızlığı, yolsuzluğu, arsızlığı ne ararsanız. Yani sistemin işleyişini anlıyorsunuz değil mi? Tam çok güzel, tam şeytanın istediği.